Bir insanın zaaflarını bilmek onları kullanmayı kolaylaştırır. Buradaki anahtar kelime bilmek. Ben sizin zaafınızı biliyorum. Siz sevilmek istiyorsunuz. Ümitsizce.
Benden memnun musunuz Çağatay Bey?
Sizden çok memnunum. Cemil Bey. Çok.
Aferin lan aslan parçası. Sayende lan. Sayende lan. Senin sayende lan.
Beraber, beraber yaptık abi. Süründük ama koruduk. Yaşayarak koruduk. Güzel güzel. Ne var lan?
Neşeniz yerinde bakıyorum.
Yerinde tabii lan, yerinde. Birazdan halay çekeceğiz.
Ne güzel, ne güzel. Ee, kardeşleriniz sizi kurtarmış Cumali Bey. Aldım haberini.
Kurtardılar tabii lan. Benimkiler gerçek kardeş oğlum. Öyle seninkiler gibi korkuluk değil, korkuluk değil.
Oraya da geleceğiz. Tamam. Ha, bir şey soracağım. Tapular sizde mi? O Yamaç Bey, yani gerçekten zekisiniz. Evet. Şimdi o tapuların e, üzerinde bir barkod numarası var. Oraya bakmanızı rica edeceğim. Bu hikayenin kötü adamı olabilirim ama kontrol bende. Ayrıca o tarih yani çok sevdiğim bir tarihtir. Sizin için yaptırdım. Kısacası elinizdeki tapular kaput. Zaaflarını bildiğiniz insanları çok kolay kullanabilirsiniz beyler. Bu da benden size bir usta tavsiyesi olsun. Benim derdim hiçbir zaman tapularınızla ilgili olmadı. Çukur, bana ne? Sizi onlarla oyaladım.
Sonra da istediğimi aldım.
Senin ben o... Senin o var ya.
Cumali Bey, gürültücü Şirin. Yine aynı şeyleri yapıyorsunuz. Çok bağırıyorsunuz. Lütfen, lütfen. Heh. Ee, bir de bir sessiz Şirin vardı sizde. Böyle pek konuşmazdı, sesi çıkmıyor yine her zamanki gibi. Ha, yanınızda yok mu yoksa?
Selim.
Alo. Alo. Orada mısınız? Ne ayıp. Hoşça kal demeden kapatıyorlar.
Ulan Çağatay, ulan Çağatay. Dur bir dur, dur. Ee, dur. Akın'ı arasana, Akın'ı ara, Akın. Akın'ı ara, Akın, Akın.
Herif kaçmaya başladı, tamam mı? Ben de bunu kovalamaya başladım ama herif tazı gibi, anlatamam nasıl koşuyor abi. Ben de koptum arkasından ama baktım yetişemeyeceğim dedim, yapacak bir şey yok falan. Abi neyse herif kovalıyorum kovalıyorum kovalıyorum, herif uçmaya başladı. Dedim Bismillahirrahmanirrahim ne oluyor, havada takla atıyor böyle. Meğer herif atına basmış abi.
Efendim amca. Şş, beyler. Evet bizim neydi? Yolda bıraktık evet de. Amca ben ben ne bileyim. Tamam. Tamam.
Geleceğim Seren'cim, geleceğim. İlgileneceğim seninle.
Bence gelme Çağatay. Yani tabii sen bilirsin de. Ogeday şu an tam karşımda. Canlı, kanlı. Annesiyle babasının tam ortasında oturuyor. İstersen fotoğraf yollayabilirim yani.
Ne? Bu hiç iyi olmadı.
Bence de hiç iyi olmadı. Ben senin yerinde olsam bir süre buralara uğramazdım.
Tamam, tamam ben halledeceğim.
Çağatay,
Dinliyorum.
bu iyiliğimi unutma.
Artık hazırız. Bunlar için ölmeyi göze aldı abiniz. Tapu bunlar ya. Kağıt parçası. Bir mekana burası benim diyorsun. Devlet de tasdik ediyor bununla. <laughs> Bunun için ölünür mü?
Haydar abinin evi orası. Emekli demirci. Oğlunu askerde kaybetti. Karısı yatalak. Ona bakıyor. Aşevinden her gün yemeğe gider evine.
Enteresan. Peki.
Fatma. Fatoş. Konsomatris. Sahne adı Dilara. Bir kızı bir oğlu var. Oğlan liseye başlayacak bu sene. Ev kirası ödemediği için çocuklarına bakabiliyor.
Bir kere daha yapacağız.
Paşa. Paşanın evi. Boş. İçinde paşanın eşyaları var. Sen anlamazsın Çağatay. Uğraşma boşuna. Senin için kağıt bunlar. Bizim için hayat. Bizim ailemizin, bizim insanlarımızın hayatı. Çukurun.
Çok güzel Selim Bey. Bu çok özel kağıt parçalarını götürmenize izin vereceğim. Ama önce size biraz zarar vermem lazım.
Normalde pis işleri ben yapmıyorum. Belki biliyorsunuzdur. Ama siz özelsiniz. Çağatay'ın kardeşine karşı Cumali'nin kardeşi. Bakalım bakalım. Hı. Dalağınızı parçaladım Selim Bey. Aslında bu kadar yeterli ama yani ben yine de işimi şansa bırakmayacağım. Bir de karaciğerle ilgileneceğim. Sakatatı severim. Hmm, biraz yağlanmış. Aman ölmeden önce abinize selamımı söyleyin. Deyin ki göze göz, dişe diş, kana kan, intikam. Buyurun.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? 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 Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum, çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? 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 Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yıkıp geldim hey. Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz? Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz? Gökte yıldız, Söner şimdi, annem beni anar şimdi, sevdiğim var kanar şimdi. Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz?
Herkesin bir yuvası var şu hayatta. Bizimki de çukurdur. Gözümüzü çukurda açarız. Son nefesimizi çukurda veririz. Dışarıda başımız belaya girse kendimizi çukura atarız. Nerede olursak olalım hep çukura geri döneriz.
Yamaç. Yamaç.
Tapular git. Getirin tapuları.
Haklı mısın? Çukur. Sen çukurdan çıkarsın. Ama çukur senden çıkmaz. Çukur senden çıkmaz. Baba. Baba.
Gökte yıldız söner şimdi, annem beni anar şimdi. Sevdiğim var kanar şimdi.
Baba.
Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz?
Baba. Baba. Baba.
Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz?
Baba. Baba.
Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz?
Baba.
Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz?
Cumali. Hadi oğlum kalk.
Ha?
Yamaç. Yamaç hadi oğlum sen de.
Baba, hayrola?
Hayır. Bakıyorum öyle. Ben seni çağırmadım ki oğlum. Nereden çıktın? Abini bekliyorum. Hı. Otur.
Ne oldu baba?
Bana racon kestiydin sen. Hatırlıyor musun? Böyle teker teker göstererekten tapuları.
Baba.
Dur, bitirmedim daha.
Babam. Geçti gitti, unutmadık mı o günleri?
Koçovalılar hiçbir şey unutmaz oğlum. Bilmiyor musun? Bunu en iyi sen bilirsin Selim Efendi. Öyle mi? Al bunları. Seninle bir gezeceğiz çukurda.
Madem <clears throat> takıldın, sen de gel bizimle. Ama ardımızdan geleceksin. Abinle aramda bir mesele var. Tamam? De haydi. Ver bakalım bir tane. Neresiymiş burası? İşki hafta. Gel bakalım. Evet. Burası. Kulağını aç şimdi, iyi dinle beni. Kim oturuyor bu evde biliyor musun oğlum sen?
Bilmiyorum baba.
Evet. Haydar'la Döne. Döne yatalak. Haydar benim yaşımda. Tek oğlan vardı, o da askerde öldü. Adam hala demircilik yapıyor. Anladın mı?
Anladım baba.
Anlamadım. Çek bakalım bir tane daha.
Clarence.
Evet. Burası. Ah. Sopalı'nın evi. Vay sopalı vay. Seksenini geçti hala gün aşırı kavga çıkartır. Elinde sopası çocukları kovalıyor. Top oynuyorlar diye. Oğlu Cevher. Allah rahmet eylesin. Bizim silahçılarımızdan da. Erken kaybettik. Cevher'in bize emanetidir sopalı. Hak vaki olana kadar en iyi şekilde ona bakılır, bakılacaktır. Ben olayım olmayayım. Anlaşıldı mı? Devam.
Baba tamam anladım.
Kokla bakayım şu tapuları.
Ne?
Tapuları kokla. Hadi. Ne kokuyor?
Kağıt.
Kağıt. Anlamamışsın işte. Nefes al şimdi. Çek içine iyice.
Duyuyor musun kokuyu? Bizim insanımızın kokusu. Bizim kokumuz oğlum bu. Dışarıdan gelen birisi yüzünü buruşturur bu kokuyu duyunca. Ama içinde kavrulmuş soğan var, kömür var, ucuz deterjan ve ter var. Gerçek kokusu bu işte. Hayat zaten öyle çiçek gibi, müskü amber gibi, güzel bir kadın gibi kokmaz ki zaten. Hayatın gerçek kokusu budur. Sen hep direndin buna. Ben senden, sizden başka bir şey istemedim ki. Koçovalılar burada olduğu müddetçe bu koku bu sokaklardan gitmesin. Bir tek bunu istedim oğlum. Şimdi benden sana ödev. Bu tapuları alacaksın. Tek tek, ev ev, oda oda dolaşacaksın oğlum. Onların hayatı senin hayatın olana kadar. Onların hikayesi senin hikayen olana kadar. Onların kokusu senin kokun olana kadar dolaşacaksın. Anladın mı oğlum? Aslansın sen. Aslansın. Aslansınız. Benim oğullarımsınız siz. Hadi şimdi eve.